Merhaba! Bugün İ K P Akademi'de tarihi bir adım atıldı. Eğitim, emek ve topluluk katkısını dijital dünyada da görünür kılmak için özel olarak tasarladığımız ilk dijital onur rozeti bir öğrencimize takdim edildi. Bu dijital ödül yalnızca çalışkanlığın değil, öğrenmeye olan tutkunun ve topluluğa sunduğun değerin bir simgesi. Görsel olarak tasarlanan bu özel sembol, İ K P Akademi'nin dijital koleksiyonları arasında sızın bir olarak yerini aldı. Herkesin görebileceği, dijital dünyada taşınabilecek bir anlam, bir kimlik ve bir teşekkür niteliğinde. Bu ödül herhangi bir yarışmanın değil, bir yolculuğun, bir özverinin ve bir topluluk ruhunun nişanesidir. İlerleyen dönemlerde daha fazla öğrencimizin bu onura erişmesini dört gözle bekliyoruz. Tebrikler! Sen artık sadece bir öğrenci değil, bir iz bırakan oldun.